Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Seydam, günümüz tekfircilere neler söylemek istersiniz? Sizden istifade etmek isteriz.
En güzel cevabı Hz. Abdullah bin Abbas onlara vermiştir. Hz. Abdullah bin Abbas tekfircilerin yanına gidiyor. Siz benim amcamın oğlundan ne istiyorsunuz diyor. O ki daha dünyadayken cennetle müjdelenen bir zattı. O ki allame olan çok büyük bir alimdir. O ki hikmet ehli birisidir. O ki mücahittir, o ki hekimdir diyor. Siz onun hakkında nasıl ileri geri konuşursunuz? Nasıl onu tekfir edersiniz? Onların da üç tane sorunu var. Diyorlar ki hakem konusunda, hakem olayında kişileri hakem tayin etmişler ve bundan dolayı da kafir olmuşlardır. Hz. Abdullah bin Abbas onlara şunu söylüyor. Diyor ki siz bu inil hukmu illa lillah ayeti kerimesini çok kullanıyorsunuz. Hüküm sadece Allah'a aittir. Ama Yüce Rabbimiz ayeti kerimede insanları hakem tayin etmiştir. Bu ayetleri ben size okuyayım diyor. Bunlardan bir tanesi şudur. Ya eyyühellezine amenu la tektulu seyde ve entum hurum. Ey iman edenler! Siz ihramdayken kesinlikle avları öldürmeyin. Kesinlikle hayvanları öldürmeyin. Eğer öldürürseniz zeva adli minkum, sizin aranızda hüküm verecek olan adil bir insan bulunsun. Ve o adam o hayvanın bedelini size söylesin, siz de onun bedelini ödeyin diyor. Ve aynı şekilde Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede ve in khiftum şikaka beynihima, karıyla koca arasında sorun olduğu zaman, geçimsizlik olduğu zaman kadın kendi tarafında bir hakem getirsin, erkek de kendi tarafında bir hakem getirsin ve onların arasını bulsun. Bak Yüce Rabbimiz insanların hakim olması için, hakem olmaları için ayet-i kerimeleri bize sunuyor. Demek ki kişileri hakem olarak tayin etmek Allah'ın ayetine muhalif bir şey değildir. Bundan dolayı inil hukmu illa lillah ayet-i kerimesini kullanıp siz Hazreti Ali hakkında kafir olmuştur diyemezsiniz diyor. Ve onların ikinci sorunu şudur.
Diyorlar ki Hazreti Ali onlarla savaşıyor, onlardan ne ganimet alıyor ne de onları esir olarak alıyor. Hazreti Abdullah bin Abbas onlara diyor ki karşı tarafta özellikle Cemel vakasında Hazreti Ayşe annemiz vardı. Hazreti Ayşe annemizi mi esir alacağız diyor. Onu esir aldığımız gibi, haşa cariye olarak aldığımız gibi biz kafir olmuş oluruz zaten o zaman. Ve yok bizim annemiz değildir dediğimiz zaman da kafir oluruz. Çünkü Rabbimiz ayet-i kerimede en-nebiyyu evla bil müminine min enfusihim ve ezvacuhu ummehatuhum diyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam sizin nefsinizden size daha evladır, daha yakındır. Kendi nefsinizden daha fazla ona önem verin, ona değer verin ve onun zevceleri, eşleri de sizin annelerinizdir diyor. Onu esir aldığın zaman da kafir olursun. Ayşe annemizi yok bizim annemiz değildir dediğin zaman da kafir olursun diyor. Ve en sonda şunu soruyorlar kendilerine. Hazreti Ali dedi ki ben müminlerin emiri değilim. Müminlerin emiri değilse o zaman kafirlerin emiri olmuş oldu. Ondan dolayı da kendisi kafir oldu diyorlar. Bunun üzerine yine dahi olan gerçekten ilim konusunda Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine şöyle bir duası var. Allahümme fakihhu fi'd-dini diyor. Ya Rabbi Abdullah'ı dinde mahir kıl, uzman yap diyor. Ve o uzmanlığıyla kendilerine cevap veriyor. Diyor ki bakın siz onun hakkında şöyle ileri geri konuşuyorsunuz ama Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da Hudeybiye Anlaşması'nda müşriklerle yaptığı anlaşmada Muhammedur Resulullah yazdırtmıştı. Onlar bunu kabul etmediler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam tamam silebilirsiniz diyor. Muhammed bin Abdullah yazabilirsiniz diyor. Bunu yazdı diye Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam peygamberlik seviyesinden mi düştü? Yani Hazreti Ali de buna bağlı olarak ben müminlerin emiri artık değilim dediği zaman kesinlikle kafirlerin imamı olmuş olmaz. Yani bu tekfircilik öyle büyük bir hastalık ki insanı o kadar bir ileri götürür ki artık kişi kendi anne babasını bile tekfir eder. Kişi kendi nefsini bile tekfir eder. Allah muhafaza en büyük zararı o zaman kendisine dokundurmuş olur. İmamlarımıza bakmamız lazım. Mücahit olan ve müçtehit olan imamımız olan İmam Ebu Hanife ehli kıble olan hiç kimseye kafirdir diyemezsiniz diyor ve son noktayı da vuruyor. Bundan dolayı bizim yolumuz Kur'an ve sünnet yoludur. Kesinlikle kıble ehli olan birisini biz kesinlikle tekfir edemeyiz ve tekfir eden insanlara da bu uyarıyı Hz. Abdullah'ın cevabını onlara veriyoruz. Eğer akılları varsa onlar bu konuda kendilerine çeki düzen vermiş olurlar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.